Şöyle bir düşünsenize, beyninizi daha mutlu, daha sevgi dolu, hatta daha bilgi olmak için bir araç gibi kullanabilir miydiniz? Bu hani böyle uzak bir felsefe falan değil, bilimin ta kendisi. Rick Hanson'ın Buda nın Beyni kitabından yola çıkarak zihnimizle beynimizi nasıl yeniden şekillendirebileceğimize bakacağız. Hazırsanız bu müthiş yolculuğa başlayalım. İşte bakın, bu cümle bugün konuşacağımız her şeyin aslında özeti. Beynini değiştirdiğinde hayatını değiştirirsin. Bu, kulağa hoş gelen bir laf değil sadece. Nörobilimin kanıtladığı altı dolu bir gerçek. Gelin şimdi zihninizden geçen her bir düşüncenin beyninizin nasıl bir heykeltıraş gibi yonttuğuna daha yakından bakalım. Belki inanması biraz güç gelecek ama zihninizden geçen en ufacık, en geçici düşünceler bile beyninizde kalıcı izler bırakıyor. Şöyle hayal edin, sürekli aynı patikadan yürüyen insanlar nasıl zamanla o yolu belirginleştirir? İşte aynen öyle. Her düşünceniz, her hissiniz beyninize sanki yeni bir elektrik kablosu döşemek gibi. Ve bu, bu bize inanılmaz bir güç veriyor. Kendi zihnimizin mimarı olma gücünü yani. Peki, nasıl oluyor bu kendi kendini dönüştürme işi? Şöyle ki, beynimiz hani sanıldığı gibi sabit, değişmez bir kaya parçası değil. Tam tersi, deneyimlerimizle sürekli yeniden şekillenen, yaşayan, nefes alan dinamik bir organ. Bu ne demek biliyor musunuz? Beynimizi kelimenin tam anlamıyla içeriden dışarıya doğru yavaş yavaş yeniden programlayabiliriz demek. İyi ama madem beynimiz bu kadar esnek, bu kadar değiştirilebilir bir şey, o zaman neden sürekli endişe, stres, mutsuzluk gibi duyguların içinde buluyoruz kendimizi? Değil mi ama? Mantıklı bir soru. Cevap, beynimizin milyonlarca yıllık evrimsel geçmişinde, yani o kadim hayatta kalma yazılımında gizli. Şimdi bir an duralım ve kendimize şu soruyu soralım. Beyinlerimiz bozuk mu ya? Neden sürekli endişe ve tatminsizlik üretmeye bu kadar yatkın? Belki de sorun tasarımda değildir de tasarımın amacındadır. Cevap, emin olun sizi şaşırtacak. İşte bütün meselenin özü bu. Beynimiz bizim keyfimiz yerinde olsun, mutlu olalım diye değil, hayatta kalalım diye evrimleşti. E bu da ona doğuştan gelen bir negatiflik yanlılığı yükledi. Düşünsenize milyonlarca yıl önce yaşayan atalarımız için çalıların arasındaki bir hışırtıyı acaba kaplan mı diye tehlike olarak algılamak, dalda duran güzel bir meyveyi fark etmekten çok daha hayatiydi. Çünkü bir hatanın bedeli ölümdü. Ama bir ödülü kaçırmanın bedeli neydi ki? En fazla biraz hayal kırıklığı. Bu durumu anlatan muhteşem bir benzetme var. Beynimiz kötü deneyimler için cırt cırtlı bir bant gibi anında yapışır ve sök sökebilirsen. Ama iyi deneyimlere gelince birdenbire teflon tavaya dönüşüyor. Her şey üzerinden akıp gidiyor. İşte tam da bu yüzden bize söylenen on tane güzel sözü bir saniyede unuturuz da o tek bir eleştiriye günlerce, hatta haftalarca takılıp kalırız.
Peki bu yanlılık günlük hayatımızı tam olarak nasıl etkiliyor? Şöyle ki, beynimiz adeta bir kötü haber mıknatısı gibi çalışıyor. Olumsuz bir şey yaşadığımız anda hafıza merkezimiz üzerine hemen acil ve önemli damgasını vurup dosyaya kaldırıyor. Hani atalarımız ne güzel demiş, sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer diye. İşte tam olarak bu. Ama bu mekanizma bizi sürekli en kötüsünü bekleyen bir karamsarlık döngüsüne de hapsedebiliyor maalesef. Şimdi gelin çok ama çok güçlü bir fikre bakalım. Bu fikir, çektiğimiz acının ne kadarının gerçekten kaçınılmaz olduğunu, ne kadarınınsa farkında olmadan bizim kendi kendimize yarattığımız bir ızdırap olduğunu ayırmamıza yardım edecek. Şimdi birinci ok hayatın kaçınılmaz olayları gibi düşünün. Hani hastalık olur, bir kaybımız olur, hayal kırıklığı yaşarız. Bunlar hayatın bir parçası ve hepimizin başına geliyor. Ama bir de ikinci ok var. İşte bu ikinci ok bizim o ilk oka verdiğimiz tepki. Öfkelenmemiz, birilerini suçlamamız, kendimizi yerden yere vurmamız. İşte ızdırabın asıl kaynağı bu ikinci ok. İşte bu ayrımı fark ettiğiniz an aslında hayatınızın kontrolünü tekrar elinize alıyorsunuz. Çünkü anlıyorsunuz ki asıl mesele başımıza gelenler değil, bizim o olaylara verdiğimiz tepkiler. Ve işin en güzel tarafı ne biliyor musunuz? O ikinci oku fırlatıp fırlatmamak tamamen bizim seçimimiz. Ve tabii ki bu zihinsel tepkilerin bir de bedeli var. Bunu da vücudumuz ödüyor. Attığımız her bir öfke, endişe gibi ikinci ok, vücudumuzun alarm sistemini, yani o meşhur savaş ya da kaç modunu anında aktive ediyor. Sürekli kırmızı alarm durumunda yaşamak da zamanla hem ruhumuzu hem de bedenimizi fena halde yoruyor, yıpratıyor. Peki, bu kısır döngüyü nasıl kıracağız? İşte tam bu noktada bilim devreye giriyor ve bize adeta bir süper güç hediye ediyor. Nöroplastisite. Kulağa havalı geliyor değil mi? Aslında anlamı çok basit. Beynimizin değişebilme yeteneği. Yani beynimiz sandığımız gibi bir taş değil, şekil verilmeyi bekleyen yumuşacık bir oyun hamuru gibi. Donald Hebb'in şu meşhur sözü var ya, birlikte ateşlenen nöronlar birlikte kablolanır diye, işte bu nöroplastisiteyi tek cümlede özetliyor. Yani bir düşünceyi, bir davranışı ne kadar çok tekrar edersek o işi yapan beyin yolları o kadar güçleniyor, adeta bir otoyola dönüşüyor. Ve bu kural hem iyi hem de kötü alışkanlıklarımız için geçerli. Madem beynimizi yeniden şekillendirebiliyoruz, o zaman hadi işe en yorlu yerden, o en inatçı programından başlayalım. Şu meşhur negatiflik yanlılığından. İşte şimdi beynimizi mutluluğa doğru yeniden programlamak için atacağımız ilk somut adıma geliyoruz. Hani beynimiz iyi deneyimler için teflon tava gibiydi demiştik ya, her şey akıp gidiyordu. Hatırladınız mı? İşte şimdi amacımız o teflon tavayı cırt cırtlı bir banda dönüştürmek. Güzel anların öylece kayıp gitmesine izin vermeyeceğiz. Tam tersine onların bize iyice yapışmasını sağlayacağız.
Bunun için üç basit adımımız var. Sadece üç adım. Birincisi, fark et. Gün içinde o küçücük, gözden kaçan güzellikleri yakala. İkincisi, tadını çıkar. O güzel hissin içinde en az on beş saniye kal. Acele yok. Üçüncüsü, içselleştir. O duygunun bütün bedenine yayıldığını, adeta bir sünger gibi onu içine çektiğini hisset. Bu kadar basit. Peki, diyelim ki hayatın o kaçınılmaz birinci oklarından biri geldi ve bize isabet etti. O zaman ne yapacağız? İşte ikinci stratejimiz tam da bu anlarla ilgili. İçimizdeki yangını söndürmek. Yani sürekli panik düğmesine basmak yerine vücudumuzun kendi sakinleşme düğmesini nasıl bulacağımızı ve kullanacağımızı öğreneceğiz. Düşünün, vücudumuzda bir gaz pedalı gibi çalışan bir stres sistemimiz var. Ama aynı zamanda bir de fren sistemimiz var. Genelde sorun ne biliyor musunuz? Bu fren pedalını bilinçli olarak nasıl kullanacağımızı pek bilmiyoruz. Ama iyi haber, bu öğrenilebilir bir şey. İşte o fren sistemimizin adı parasempatik sinir sistemi ya da daha akılda kalıcı bir isimle vücudumuzun kendi itfaiye teşkilatı. Hani o alarm sistemi devreye girince bu da tam tersini yapıyor. Bu itfaiyeyi göreve çağırdığımızda beynimize ve bedenimize net bir mesaj gidiyor. Tehlike geçti, her şey yolunda, rahatlayabilirsin. Peki bu sihirli sakinleşme düğmesine nasıl basacağız? Aslında birkaç çok basit yolu var. Mesela derin bir nefes alıp aldığınızdan daha uzun bir sürede yavaşça vermek. Bu en hızlı yöntemlerden biri. Hatta bakın, sadece dudaklarınıza hafifçe dokunmak bile sinir sisteminize anında bir rahatla sinyali gönderiyor. Bu küçücük hileler anında fark yaratabiliyor. Tabii şunu unutmamak lazım, bu değişim sihirli bir değnekle bir gecede olmuyor. Ama her gün atacağınız o küçücük adımlar var ya, işte onlar zamanla birikip beyninizde devasa bir dönüşüme yol açacak. Tıpkı tek bir yağmur damlasının tek başına bir anlamı olmaması ama milyonlarcası birleştiğinde koca bir kanyonu oyması gibi. Yani kısacası zihninizin içinde yapacağınız o küçücük şeyler, beyninizde ve dolayısıyla hayatınızda devasa değişikliklere yol açma gücüne sahip. Direksiyon sizin elinizde. Her an, her dakika daha iyi bir yöne doğru o dümeni kırma gücüne sahipsiniz. O halde gelin sizi hemen şimdi harekete geçirecek bir soruyla bitirelim. Şu anda, tam da bu anda içine alabileceğin iyi olan tek bir şey ne? Belki oturduğun sandalyenin rahatlığı, belki odana sızan gün ışığı ya da belki sadece alıp verdiğin şu nefes. Onu bul. Sadece on beş saniye tadını çıkar ve beynini yeniden şekillendirmeye işte tam da şimdi başla.